Merhaba arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi poğaçalık yoğurduyduk. O da mayası gelmiş. Birazdan Sultan gelecek. Sultan'la yapacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi paspas kabarmış. Gelen giden oluyor. Hazır simit alıyor. O da iyi olmuyor. Elimizde yapalım dedik. Şöyle. Merhaba arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi poğaçalarımızı yaptık. Size hazırlarken de çekeceğim. Sultan görümce aceleyle yoğurup aşağı ineceğiz. Annesiyle çekemedim, kusura bakmayın. İkinci tepsi pişti. Şöyle görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı. Üçüncüsü de fırının içinde pişmekte oluyor. Ve çay demleyeceğim arkadaşlar. Çayla bir şeyler atıştıralım. Acıktık. Daha akşam yemeği yemedik. Birazını poşetleyip dolaba koyacağım. Gelen giden oluyor arkadaşlar, evin hayırlı olsuna. Hazır simit alıyor. Hazır simidin tanesi kaç lira Şahin? Ha, Şahin de geçmiş odasına. 3,5 lira olması lazım herhalde. Ramazan Nevşehir simit almış pazartesi günü. Onu da ben yiyemem arkadaşlar. Midemi nasıl yakıyor. Çok rahatsız ediyor. Çayın altına biraz şöyle kısayım. Çayımızı da demleyelim arkadaşlar. Çayımızla Ramazan'ın adıldığı bir makarna var. Hazır makarnalar. Bim'lerde satılıyor. Ondan yapacak kendine. Ben de bir poğaçayla çay içerim. Biraz soğusun bu biraz. Çayımızı da demleyeyim arkadaşlar. Keşke yakın olsanız, buyursanız, gelseniz hep beraber yesek, içsek. Ne güzel olurdu vallahi. Bugün bulaşığı neyim bitiremedim. Sıcak suyu açayım. Sultan bir yandan yıkadı. Ben bir yandan yıkadım. Bitmedi vallahi. Biraz bugün ıslak kek neyim yaptı Sultan görümcem. Canım istiyor dedi. Ben de yapalım malzemesi varsa evde dedim. Baktık malzemesi de bir parça varmış arkadaşlar. Yağım bittiydi. Yağımı da aldım geldim. Sultan'la BİM'e gittik. Bim'leri de çekilmiyormuş arkadaşlar. İzin alınacakmış kaymakamlıktan. Öyle çekileceğimiş. Ona da kim gidip de kaymakamlıktan izin alıp da BİM'i çekmek için kim gidecek dedim. <clears throat> Öyleliğine BİM çekilmiyor artık arkadaşlar. Biraz fazla koyayım da. Bundan Ramazan makarna yapacak arkadaşlar.
Şöyle burada bu kaynasın. Çayın suyunu en son koyarım. Bu da soğusun diye aldım buraya arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi vallahi nasıl pişmiş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı. Çıktıktan sonra da gösteririm sizlere. Bugün aslında yoğururken neyimi çekeceğim. Dedim ya arkadaşlar, aniden gelişme bir şey oldu bu. Hani bu aklımızda yoktu. Ben dedim gelen giden oluyor Sultan dedim, bir poğaçalık yoğuralım diye. Sultan da yoğurdu. Geri de annesi ile inince gösteremedik. Kusura bakmayın. Şahin de işe başladı arkadaşlar amcamın oğlunun yanında. Herhalde birazdan yatmaya geçer. Bugün Duran da annemgilde yatıyor. Yusuf'la beraber kalıyor bugün orada. Şu fırın tepsilerim vardı orada. Onu da aldım. Ağzını kapatmadım da. Birazdan bunları içine yerleştiririm. Şu fırın tepsimi de şimdi bunun içine koyarım. Soğuduktan sonra bir cifler silerim arkadaşlar. Yağlanmaması için. Fırınımı çok güzel pişiriyor. Gerçekten çok hoşuma gitti. Gönderin ablam Allah razı olsun. Gerçekten ne muradım varsa versin. Hayalimdeki fırındı. Her zaman hayal ettiydim bu fırınım olsun diye. Hani evim olursa da alacaktım zaten, kesin %100 alacaktım ama ablam sürpriz yaptı. Hediye gönderdi. Gerçekten çok hoşuma gitti. Rabbim binine bin versin inşallah, daha fazla versin. Bir altını koyayım arkadaşlar. 2 dakikada altı pişsin. Fırınımızı kapatalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gerçekten de pişmiş. Şurada 2 dakikada altı pişiyor. Ondan sonra daha güzel oluyor altı. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle görmüş olduğunuz gibi altı üstü bir pişiyor arkadaşlar. Bugün akşam da böyle bir poğaça yapayım dedim. Hava karardı. Şu an saat 10. Poğaçamı da yapayım arkadaşlar. Bu da benim tedavim, ilaçlarım. Şekerimiz de bitmiş. Bunu da doldurursa tamamen biter. Kışlık şeker alıyor arkadaşlar torbayla. Bununla çektim geldiydim buraya, bitmiş.
Bir tarafta küçük tüp, bir tarafta da büyük tüp. Küçük tüpte Ramazan çay ısıtıyor arkadaşlar. Unutturamıyorum. Seviyor küçük tüpte çay ısıtmasını. Bunlar da soğusun. Poşetleyeyim, dolaplayayım arkadaşlar. Gerçekten şöyle görmüş olduğunuz gibi puf puf olmuş vallahi. Şöyle altı da iyi pişmiş. Yanma neyim yok. Gerçekten de iyi olmuş. Bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Bastırıyorum, geri kabarıyor. Ellerine sağlık, güzelce yoğurmuş. Çayımızın altı kaynadı. Onunla şimdi Ramazan makarna yapacak arkadaşlar. Biraz sonra görüşürüz. Kendinize bakın, iyi bakın. Makarnayı da yaparken çekerim sizlere. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 3 tepsi oldu. Üçü de pişti. Yorumlarınız poğaçalarımıza gelsin. Eline emeğine sağlık. Çok sağ ol görümceciğim. Sultanım bir başka arkadaşlar. Gerçekten Sultan'ı çok severim. Daha bir gün olsun bir tartışmamız. Gönlümü kırmadı. Her zaman için saygısını o bana korudu. Ben de ona korudum. Bunu poğaçayla kapatalım arkadaşlar. Sabah kahvaltıda da çekimlerime devam ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı geceler. Öpüyorum sizleri. Evet arkadaşlar, bu da sabah mesaisi. Çiçek dolduruyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tenceresini doldurdum. Az bir şey kaldı. Onu da doldurayım. Kayınvalidem toplamış gelmiş sabahının. Ben de içim vardı hazır dolapta. Onu da leğenime aldım. Temizcanes. Tencereme de doldurayım arkadaşlar. Akşam Ramazan yesin. Ramazan çok sever bunu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir kova toplamışmış. <clears throat> Bunun içini zaten çok az koyuyorum. Koyarken de hazırlarken de size çekerim canlarım. Herkese hayırlı sabahlar, günaydınlar. İşe gidenlere hayırlı işler.
Evet arkadaşlar, bir tencere doldurdum. Onu da şunun içine atayım da dolabın içine koyayım. Gelen giden olursa pratik oluyor, biliyor musunuz? Bunun içine ne kadar az koyarsanız o kadar lezzetli olur. Çok koyuldu mu taşar. Aniden biri geldi mi 2 dakikada pişiyor arkadaşlar bu. Bir bardak suda döktüm mü yaz yemeği. Yazın iyi oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. <clears throat> Bunu hemen doldurmazsanız hemen ölüyor arkadaşlar. Tazecik kapanıveriyor. Merhaba arkadaşlar. Ben yemeğimi pişirdim. Bugün biraz işlerimiz vardı Gülağaç'ta. Sabah kahvaltı erken yaptık. Gülağaç'a gittik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi salata yaptım. Üzüm yıkadım. Tuz koydum.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi buharı üstünde, çiçeğim de pişti. Buyurun gelin arkadaşlar. Hep beraber yiyelim, içelim. Gerçekten canı gönülden çağırıyorum. Hep beraber yiyelim. Orijinal, organik çiçek, salata. Üzümümüz organik değil ama idare eder. Ondan sonra bugün arkadaşlar elektriği üstümüze almaya çalıştık. 4 kere Gülağaca gittik geldik. İnanın daha yeni geldik. Yarım saat kadar neyim anca oluyor. Onu da geldim hemen bir çiçek pişirdim. Salata yaptım. Üzüm yıkadım. Ramazan'da çadır aldı geldi arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Annesinin kayıt damının üstünü örtüyor. O orayı örterken ben burayı örterken sen de yemeği hallet dedi. Ben de yemeği hallettim. Yemeğimizi pişirdim çiçeğe. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çiçeğim de pişti arkadaşlar. Daha dolabımda soracak olursanız ne var? Onu da ısıtayım bari. Çoluk çocuk yerik içerik. Sulu yumurtam var. Sulu yumurtayı da ısıtayım arkadaşlar. Onu da yesinler. Biraz bekleteceğim sizlere. Onu bir önce bir tavaya dokuyayım. Vallahi görüyorsunuz evlerde karman çorman, masanın üstünü görüyorsunuz. Her yer her yerde. Biraz sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi sulu yumurtamı ısıttım. Şöyle görüyorsunuz çiçeğim pişti. Salatam, üzümüm hazır. Ramazan'ı bekliyor. Keser attığına göre geliyor.
Neyse arkadaşlar, biz yemeğimizi yiyelim. Yemeğimizi yedikten sonra görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin.